Merhaba. Bugün yine senin için özel bir sohbette buradayız. Eylül iki bin yirmi beşte ikizler olarak aşk hayatında neler olup biteceğine e, biraz daha yakından bakacağız. Elimizdeki notlar, analizler falan bayağı bir şey söylüyor. Oldukça hareketli, belki biraz sürprizli bir ay seni bekliyor gibi görünüyor.
Evet, şöyle bir baktığımda Venüs'ün terazideki konumu ay başında ilişkilerde bir uyum, bir denge arayışı getirebilir. Ama işin içine Merkür Retrosu girince, ki senin haritanda da iletişim alanlarını epey etkiliyor gibi duruyor bu retro, işler biraz karışabilir. O bildiğimiz ikizler merakı, sosyalliği hem fırsat hem risk yani.
Aynen. Amacımız da bu enerjiyi senin için biraz daha anlaşılır kılmak, değil mi?
Kesinlikle. Net bir resim sunmaya çalışacağız.
Harika. O zaman hadi hemen başlayalım. Bu gezegen etkileri altında özellikle aşkta nasıl yol alırsın ona odaklanalım. Senin paylaştıklarından yola çıkıyoruz yine. Ve ilk olarak e, eğer bir ilişkin varsa, senin gönderdiğin o notlarda altı çizilen en önemli şey iletişim. Neredeyse her şey bunun etrafında dönüyor. Partnerinle konuşmaların, seçtiğin kelimeler, hatta bazen sessizlikler bile ilişkinin gidişatını belirleyecek sanki. Özellikle ayın ilk yarısı, Venüs de destekliyken daha böyle derin, samimi sohbetler için çok uygun bir zaman gibi. Hani belki uzun süredir konuşmaktan kaçtığın konular vardır ya, onları açmak için iyi bir fırsat olabilir mi? Bağları güçlendirmek için yani.
Kesinlikle öyle. O ilk dönemdeki enerji çok yapıcı olabilir. Samimiyet için, yakınlaşmak için harika. Ama senin de notlarında belirttiğin gibi ayın ortalarına doğru o Merkür geri hareketi başlıyor. İşte orası biraz şey, dikkatli olunması gereken bir alan. Merkür Retrosu demek biliyorsun iletişimde aksaklık demek. Yanlış anlaşılmalar, e, belki eski konuların aniden tekrar gündeme gelmesi demek. Yani iyi niyetle söylediğin bir şey bile bambaşka yerlere çekilebilir. Mesajlar karışabilir. Dikkat.
Anladım. Hani o meşhur laf vardır ya, tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır diye. Retroda o yılan yanlış anlayıp ısırabilir mi yani?
Gibi bir durum olabilir, evet. Yani konuşmak evet ama neyi, nasıl söylediğine iki kat dikkat etmek lazım. Aceleci tepkilerden kaçınmak, varsayımlarla hareket etmemek çok önemli. Duygusal ihtiyaçları da net ama sakin bir dille ifade etmek gerekiyor. Yoksa işler karışabilir.
Peki bu iletişim kazalarına karşı ne yapmalı? Şey de vardı senin notlarında, kaliteli zaman geçirmek, ortak ilgi alanlarına yönelmek falan. Hani yeni şeyler denemek, belki kısa bir kaçamak yapmak ya da sadece baş başa keyifli bir şeyler yapmak. Bunlar işe yarar mı? İkizler sosyaldir, tamam ama belki bu ay biraz daha partnerine odaklanmak iyi gelir. Ne dersin?
Tam olarak öyle. İletişimdeki o potansiyel sıkıntıları aşmanın bir yolu da Eylemlere, paylaşılan anlara odaklanmak olabilir. Sözler bazen yetmez ya hani. Ortak bir hobi, birlikte bir kursa gitmek ya da sadece düzenli olarak birbirinize özel zaman ayırmak bu kelimelerin tıkandığı yerde bağı güçlendirir. Evet, sosyal çevre önemli ama bu ay enerjiyi biraz daha ilişkiye yönlendirmek partnerin tarafından kesinlikle fark edilir ve bence takdir de görür. Bir de retro sadece konuşmaları değil, planları da etkileyebilir. Ufak tefek aksilikler çıkabilir. Esnek olmak, B planı yapmak önemli. Küçük şeyler keyfini kaçırmasın.
Tamamdır. Peki, gelelim yalnız ikizlere. Onlar için durum ne? Senin gönderdiğin o analizler, haritalar falan bayağı umut verici duruyordu. Eylül ayı yeni tanışmalar için bayağı hareketli olacak gibi. Sosyal çevre genişleyebilir, yeni gruplar, yeni insanlar, seyahatler, eğitimler, hobiler, hatta online ortamlar bile yeni biriyle tanışma vesilesi olabilir diyor analizler. O ikizlerin flörtöz enerjisi yine devrede olacak anlaşılan.
<laughs> Evet, enerji yüksek, evet. Çekicilik de artmış olabilir. İkizlerin o kıvrak zekası, esprili haliyle yeni ortamlarda ilgi çekmesi çok olası. Ama işte burada biraz daha eleştirel bakmak lazım belki. Geçmişte de hani hızlı başlayıp sönen ilişkiler veya seçenekler arasında kalma durumları olmuş ya senin notlarında geçen. İşte bu yüksek enerji tam da bu durumu tetikleyebilir. Bir sürü insanla tanışmak güzel ama kiminle gerçekten derinleşmek istediğini anlamak zorlaşabilir. O yüzden hemen kapılmak yerine insanları tanımaya zaman ayırmak daha sağlıklı. Ben ne istiyorum sorusunu sormak, yüzeysel mi kalacak yoksa daha anlamlı bir şey mi arıyorsun, bunu netleştirmek iyi olur.
Yani aman ne kararsız burç demesinler yine diye biraz frene basmak gerekebilir diyorsun, anladım. Ama bak senin o uzun vadeli analizlerinde şey de vardı, ayın sonlarına doğru Venüs Akrep'e geçince daha derin, tutkulu bağlar kurma isteği artabilirmiş. Bu da güzel, yani o flörtöz başlangıçlar daha ciddi bir şeye dönüşebilir. Ay başında tanıştığın biriyle ay sonunda daha özel bir durum olabilir belki. İlginç. Bu arada bu tür sohbetler, analizler hoşuna gidiyorsa lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Yorumlarını da bekliyoruz tabii. Senin gibi meraklılarla bu yolculuk daha keyifli.
Evet, ay sonunda enerjinin rengi değişebilir. O daha hafif hava yerine daha yoğun, daha ya hep ya hiç moduna bırakabilir. Bu da gerçekten özel birini bulma ve onunla derinleşme arzusunu arttırır. Ama işte o noktaya gelene kadar başlangıçtaki o enerjiyi nasıl yönettiğin kritik. Eğer enerjini çok dağıtırsan ay sonunda o ciddi adımı atacak netlik kalmayabilir. Yani evet, ciddiyet potansiyeli var ama bunu gerçekleştirmek bilinçli seçimler gerektiriyor. Hangi tohuma su vereceğini iyi seçmek lazım.
Şimdi biraz daha hassas bir konuya girelim mi? İkizlerin belki de yumuşak karnı. Duygusal derinlik ve o meşhur bağlanma korkusu. Senin materyallerinde de bu konu sıkça geçiyordu. Eylül ayı bu meseleleri bayağı bir su yüzüne çıkarabilirmiş. Bir yandan daha anlamlı bir bağ arıyorsun, yüzeysellik sıkıyor ama diğer yandan o derinleşme fikri biraz ürkütücü gelebilir. Hani o ya sıkılırsam, özgürlüğüm giderse, ya yetemezsem endişeleri. Tekrar çalabilir kapıyı.
Bu korkularla yüzleşmek genelde pek konforlu olmaz, evet. Ama astrolojik açıdan bakarsak bu ayki bazı etkileşimler, özellikle Satürn'ün açıları, bu korkuların kökenine inmek için bir fırsat sunuyor aslında. Kaçmak yerine üstüne gitmek, anlamaya çalışmak kişisel gelişim için çok değerli olabilir. Senin o geçmiş ilişki notların falan iyi bir başlangıç noktası. Neden korkuyorsun bağlanmaktan? Bu korku ne anlatıyor sana? Geçmişte ne oldu da bu korku yerleşti? Bunlara dürüst cevaplar aramak lazım. Belki profesyonel destek almak, belki sadece kendi kendine kafa yormak. Bu kalıpları kırmaya yardımcı olabilir. Kendini anladıkça ilişkilerinde daha sağlıklı bir temele oturur. Bir tür duygusal temizlik gibi düşün bunu.
Kendi içinde bir keşif yolculuğu gibi yani, zorlu ama ödülü büyük olabilir diyorsun. Belki de bu yüzleşme sonrası o korku duvarı aşılınca ilişkilerde daha cesur adımlar atmak mümkün olur. Senin o gelecek tahminlerinde şey diyordu, bu dönemden sonra mevcut ilişkide evlilik, nişan, birlikte yaşama gibi konular gündeme gelebilir ya da yeni başlayan bir ilişki hızla ciddileşebilir. Vay be, bu büyük bir adım olurdu.
Kesinlikle. Korkularıyla yüzleşmiş, ne istediğini bilen bir ikizler, ilişkilerinde çok daha sağlam adımlar atabilir. Eylül ayı tam da bu dönüşüm için bir kapı aralıyor aslında. Ama bu adımları atarken de denge şart. Hem kendi o özgürlük, değişim ihtiyacına hem de partnerin ya da potansiyel partnerin güvenlik ihtiyacına saygı duymak lazım. İkizler esnektir ama ciddi adımlar söz konusu olduğunda kararlılıkla birleştirmek gerekebilir bu esnekliği. Bu hem sana hem ilişkiye iyi gelir.
Ve tabii ikizler deyince sürprizleri unutmayalım. Eylül'de beklenmedik şeyler de olabilirmiş. Senin notlarındaki o Joker kart bölümleri bunu söylüyordu. Mesela hiç aklında yokken eski bir aşkın pırt diye ortaya çıkması. Şey, hortlaması demeyelim de yeniden hayatına girmesi diyelim. Ya da tam tersi, hiç ummadığın arkadaşım dediğin birinden romantik bir işaret almak. Böyle bir durumda ne yapmalı? Panik mi yoksa gel bakalım kaos mu?
Gel bakalım kaos demek ikizlere daha yakın olabilir ama yine de temkinli olmak lazım tabii. Kritik olan ani durumlara anlık tepki vermek yerine bir durup düşünmek, büyük resmi görmeye çalışmak.
Eski bir aşkın dönüşü, hele ki Merkür retrodayken genelde nostaljiyle veya yarım kalmış hesaplarla ilgili olabilir. Neden bitmişti o ilişki? Gerçekten bir şey değişti mi? Yoksa sadece geçmişi özlemek mi? Yeniden başlamak uzun vadede iyi gelir mi? Bunları düşünmek lazım. Yeni bir ilgi de heyecan verici olabilir ama yine o ay başındaki flörtöz enerjiyle birleşince gerçek mi, geçici mi anlamak zaman alabilir. Uranüs'ün de beklenmedik etkileri var haritada. Ay sonuna doğru ilişkilerde ani kararlar, değişimler olabilir. Bitiş veya yepyeni bir başlangıç gibi. Acele etmemek, hem kalbi hem mantığı dinlemek ki ikizler mantığı güçlüdür.
Anladım. Hazırlıklı ol ama hemen karar verme. Tam bir duygusal iniş çıkış ayı olabilir yani bu. İkizler için tam bir sınav. Bu arada bu sohbeti faydalı buluyorsan, bu tür analizlerin devamını istersen lütfen beğen butonuna bas, yorumlarda düşüncelerini paylaş ve abone değilsen aramıza katıl. Senin desteğinle daha fazla böyle sohbet yapabiliriz.
Kesinlikle. Bu dalgalanmaları yönetebilirsen, ay sonunda kendini daha dengeli ve ne istediğini bilir bir halde bulabilirsin. Beklenmedik durumları bir öğrenme fırsatı olarak görmek, ikizlerin o meşhur adaptasyon yeteneğini kullanmak çok işe yarar. Esnek olmak, evet, ama kendi sınırlarını da bilmek. İşte bu denge Eylül'ün sürprizlerini lehine çevirebilir. Her durum, her zorluk sana kendinle ve ilişkilerle ilgili yeni bir şey öğretir aslında.
Harika bir özet oldu bu. Toparlarsak, senin bize gönderdiğin verilere dayanarak Eylül iki bin yirmi beş, İkizler Burcu olarak senin için aşk hayatında gerçekten dinamik, öğretici ve potansiyel olarak dönüştürücü bir ay olacak. Anahtar kelimelerimiz neydi? İletişim, Merkür Retrosu'na dikkat, duygusal derinlikle yüzleşme, yeni başlangıçlara açıklık ve ani değişimlere karşı esneklik. İlişkin varsa açık olmaya çalış ama dikkatli konuş. Yalnızsan yeni tanışmalara açık ol ama hemen kendini kaptırma, ne aradığını bil.
Ve hepsinden önemlisi kendine dürüst ol. Duygularınla, korkularınla, arzularınla yüzleş. Bu ay iç sesine güvenmek her zamankinden daha önemli. İkizlerin o zekasını, uyum yeteneğini kullanarak zorlukları fırsata çevirebilirsin. Korkularınla yüzleşmekten çekinme çünkü en büyük potansiyel genelde tam da oradadır. Bu ay ilişkilerinde daha bilinçli, daha güçlü bir sen yaratma şansı veriyor sana.
Evet, sanki aşk hayatında yeni bir sayfa açılıyor gibi hissettim ben de. Peki, tüm bu değişimler, yüzleşmeler, olasılıklar, eski bir aşkın dönüşü mü? Yepyeni bir heyecan mı? Yoksa mevcut ilişkide daha derin bir bağ kurma ihtimali mi? Senin için en korkutucu ama aynı zamanda en çekici gelen senaryo hangisi olurdu? İşte bu soruyu da sana bırakıyoruz, biraz üzerine düşün diye. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.